Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen?
Ya tırtıl bile kelebeğe dönüşüyorken bazıları hala insana dönüşmüyor. Ve işin garip tarafı da ben artık buna hiç şaşırmıyorum.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Bayramda küslük olmaz diye yaptığınız kahpelikleri unutacak değiliz. Hala kahpesiniz.
Sen beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No, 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 no.
Konuş konuş arkamdan konuşmaya devam et. Martı bokuyla deniz kirlenmez.
Bakıyorum da herkese çok rahat yanlış yapıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz bilmiyorum ama güvendiğiniz dağlara kar yağması çok yakındır.
Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettiğin sonuna doğru gücenci.
Onların kalplerinden büyük kibirleri var. Ama unutma, senin de koskocaman bir ailen var.
Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası. Beni de ağlatır, yanmayan bu sokak lambası. Damgasıdır.
Sözde hepiniz gözdesiniz ama özünüze bakınca alayınız sahtesiniz.
Bu aralar her şeye gülüp geçiyorum ama sabrımı sınıyorsunuz. Bir gün delirirsem hayatınızla oynarım. Haberiniz olsun.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın.
Siz gücünüzü zayıfı ezmekle gösterirsiniz. Bizse gücümüzü ezeni ezmekle. Aramızdaki fark bu.
Ankara'dan dünyaya ya gel yürüyüp gidelim aya. Rotterdam'dan.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Ben sevda konusunda iki arada kalmam. Ya sevmişimdir ya da silmişimdir.
Bence çok güzel bir cümle biliyor musun? Canım öyle istedi yaptım. Ben yaptım.
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Vicdanlarını her seferinde beni kötü insan kalıbına sokarak rahatlatmaya çalıştılar. Çünkü başka çareleri yoktu.
Yalanlarınız bir bir ortaya çıkarken bile yüzünüz kızarmadı. Çünkü o kadar sahtesiniz. Teker teker düştünüz gözlerden. Ve dikkat edin, cellatınızla oyun oynuyorsunuz, şakaya gelmez.
Düşüyorsun gözlerde, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne bana.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Vallahi ister kusura bakın, ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Bana diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Tam buradan ağır çekme, tam buradan.
Defnoş seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
Seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
<laughs> İkisi arasında fark var mı?
Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vuruldu.
Biz nefreti sevgiden daha çok severiz. Unutmayın ki nefretin sahtesi olmaz.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapaya.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Dararara.
Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkamdan.
O yanında gördüğüm kız kimdi?
Arkadaşım. Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl arkadaşmış o?
Çok güzel bir arkadaş.
Bundan sonra yemeğini güzel arkadaşın yapsın.
Kaybettik. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Benim olana göz dikersen senin olan her şeyi alırım.
Zayıf noktamı bilen kim varsa istisnasız oradan vurmaya çalıştı. Ama şöyle de bir şey var. Benim yüzleştiğim yarayla beni kanatamazsınız.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Onlar sanıyor ki geri döndükleri zaman her şey çok güzel olacak. Ama yok öyle bir dünya. Kim için, ne için vazgeçtiyseniz ona gidin. Bizden bu kadar.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa.
Ölme ha.
Ayağım kanadı çekti dırıf tıf tıf. Televizyon kapalı çekti dırıf tıf tıf. Oradaki poşet.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Biz size gül uzattıkça siz dikenine takıldınız. Zaten gülü sevseydiniz dikenine de katlanırdınız. Bundan sonra da artık sapını alırsınız.
Çık dışarı.
Hocam.
Çık dışarı.
Ya.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Ben sizin sayenizde var olmadım ve sizin yüzünüzden yok olmayacağım. Siz kudurmaya devam edin. Ben
Kayda değer değilsiniz. İşte bu yüzden kayba değer hiç değilsiniz. Kendinizle olan savaşınızı kaybetmişsiniz. Bence bize hiç meydan okumayın.
Karanlık sardı semtin sokaklarını. Çatılar ve
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi 2 ile çarparım, 3 ile toplarım, 4 ile çıkartırım, 5'e bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Merhabalar efendim.
Kaç yaşındasın?
I am 5. Yani 5 yaşındayım demek istedim.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
A101 ne BİM ne Şok. Hepsini solladı bu ucuzluğun adresi. Neresi biliyor musun kurban? Senin profilin çırttı.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var öyle günler.
Ben dostumu da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.